Beyrana ilk başta taban yağı koyuyoruz. Sonra üzerine kırmızı biberini ekliyoruz. Sonra pirincini atıyoruz. Pirincini attıktan sonra burada gerdan dediğimiz et var. Onu yapıyoruz.
Sarımsak bol acı normal.
Beyranımız güzel kaynaması lazım. Kaynamazsa bu su özleşmez. İyice güzel kaynaması lazım ki suyun özleşmesi lazım etten.
Merhabalar Metin Bey. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yani çocukluğumdan belli bu işin içerisindeyim. Yani her zaman işimi severek yapıyorum. Yani gelen insanlar da her zaman memnun kalıyorlar. Yani gelenler ellerinize sağlık deyip öyle çıkıyorlar. Yani biz de müşterilerin memnun olduğunu ciddi anlamda ondan görebiliyoruz.
Dükkanınızda hangi ürünleri satıyorsunuz?
Dükkanda et paçamız var, beyranımız var. 11'den sonra kebap çeşidimiz var. Paça yokturdu, paça ilave ettik insanlar için. Yani insanlara kendi yemediğimiz şeylerin hiçbir tanesini yedirmek istemiyoruz.
Fiyatlarınız nedir?
Fiyatlarımız yani orada herkes görsün diye fiyat listemizi asmışız. Devlet kesinlikle zam vermeden biz de kesinlikle zam yapmayacağız yani.
Müşterilerin memnun olduğunu söylediniz. Şehir dışından çok misafiriniz oluyor mu?
Şehir dışından şimdi Instagram hesabımız var. Instagram hesabından görüp de şehir dışından çok akın olarak gelen insanlar var. Hatta orada Instagram'da da zaten Komple dolu olduğunu görebilirler yani.
Ben de buralı değilim. Yeni geldiğimde öğrendim. Gaziantep'te kahvaltıda beyran içilebiliyor.
Beyran şimdi Antep'in öz yemeklerinden bir tanesi. Beyran ciğer olmazsa Antep milleti yani şey olmaz yani tatmin olmaz.
Bize beyranı anlatır mısınız? Nasıl yapılıyor?
Beyranımız boyun kürekten yapılır. Pirinci ayrı haşlanır. Kırmızı biberi ondan sonra sarımsak müşterinin ilavesine göre konur. Öyle yani etten pirinçten olur beyranımız.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi beyranı tadacağız. Ben de tatmış olacağım. Bakalım.
Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Evet, limon sıkarak diyeceğim değil mi?
Tabii. Tabii. Buyurun ben size yardımcı olayım isterseniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle.
Beyrana limon sıkarak yeniyor. Genellikle hastalıklara da iyi geldi.
Amoglobin diyorlar buna. Yani insanların böyle hasta olduğunda hastaneye gitmesine gerek yoktur. Bir tane beyran içsin yeterlidir yani.
Deneyelim. Evet.
Sizin için fazla acı yapmadım.
Teşekkür ederim. Çok sıcak.
Evet. Şimdi sıcak olmazsa şimdi Antep milleti buna alışık. Ben bunu fazla da kaynatmadım. Siz buralı değil deyince.
<laughs> Evet. Evet, bayağı sıcak. Zaten kaynatırken de gördük.
Evet. Yani şimdi bu pürümüzde kaynamazsa bunun lezzeti olmaz. Pürümüzde kaynaması lazım.
Gerçekten çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Damak zevkine uyuyor. Ağır bir tadı yok.
Evet.
Dedikleri gibi evet, gribe, herhangi bir hastalığa çok iyi gelir.
Hastaneye gitmelerine gerek yoktur. Bir tane beyran, bir tane paça içerlerse ne demek istediğimi anlayacaklar yani.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.